İlkokuldayken de saftım ben. Silgimi boynuma astırırdım kaybederim diye. Silgimi kaybetmedim. Ama ben cesaretimi kaybettim, biliyor musun baba?
En son ne zaman sen bana yardım ettin Yılmaz?
Yardıma ihtiyacım mı oluyor? Düşmüyorsun ki tutayım. Ben bazı şeyleri çok özlüyorum. Sanki görmüyorsun beni.
Gelin yok, gelin kaçmış. Kiraladığımız mekanların sahiplerine söz hakkı vermiyoruz.
Öyle mi?
Abla öyle çok seviyorum ki.
Çok sevme, yanarsın.
Aha, saat 3 yönünde feci bir şey var.
Benim sözüm daha bitmedi.
Benim bitti.
Lan ne diyorsun lan?
Sen daha güzellerini takarsın inşallah.
Takarım değil mi?
Seni çok seviyorum Yılmaz.
Boşanamam, bitti. Ben karımı seviyorum.
Allah bağışlarsa bebek geliyor. Hamileymişsin.
Yılmaz bu ne?
Gelin arabası.
Çok güzel enişte, bayıldım.
Gelin bayıldı, ne oldu?
Bas gaza enişte.
Gönül İşleri 12 Ekim Pazar akşamı Star'da.